Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün size birlikte arkadaşlar deli dehşet bir içerikle karşınızdayım. Bugün Unturned'de shoplu Emek'te arkadaşlar takipçilerimizden birisini aldık ve bugün Kral Vezir oynayacağız arkadaşlar. Kral Vezir nedir biliyorsunuz ama yani oylama falan olmayacak. Hani kim kral olacak, kim şey olacak falan onlar olmayacak. Onun yerine takipçimiz yani Efe kral olacak arkadaşlar. Biz de Mustafa ile birlikte, bana Mustafa da var yanımızda. Mustafa ile birlikte vezir olacağız arkadaşlar. Kralımız ne değilse onu yapacağız. Bu arada siz de videolara katılmak istiyorsanız arkadaşlar Discord sunucuma gelebilirsiniz. Efe'yi de Discord sunucusuna aldık. Siz de gelmek istiyorsanız dediğim gibi gelebilirsiniz arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Yazık kafana.
<laughs> Evet beyler, şimdi Shoplu Emek sunucusuna dediğim gibi bugün yanımızda Efe Kralımız var. Hoş geldin Efe Kral.
Efe Kral.
Hoş bulduk aslanım.
Şimdi
Bana bak, bana buraya bir saray yapın bakayım hemen.
<laughs>
Saray yapın lan bana. Odundan saray yap.
emredersiniz.
Tabii kralım.
Yalnız kral direkt şeye girdi. Moda girdi beyler. <laughs>
O zaman. Kıyafetlerinizi verin, koltuk yapacağım klotlarla.
Hemen kralım hemen.
Tabii kralım.
Buyurun kralım.
Dedim.
Bu ne lan? Birisi bize tuzak yapmış.
<chuckles>
Onu ben yaptım şimdi.
Kralım ne yapacaksınız bize?
Otur ona. Otursana sen bir ona.
Kralım ne yapacaksınız?
Otur ona sen. Üstüne otur.
Ben mi oturayım? Ben mi?
Buraya otursun.
<laughs> Mustafa otur. <laughs>
Şuraya otur.
Ha, oturdum kralım.
Dedim sana.
Tamam kralım, oturduk.
Ha, ölüyorum kralım.
Kralım lan. Kralım vuruyorlar kralım.
Lan öldü öldü. TP atsın hemen bana. Allah Allah.
Kralım buraya gelin. Bura silah dolu.
Oh mis gibi vallahi. Herkesi öldürürüm ben buradan.
Kralım şimdi askeriye mi gideceğiz? Arkadan adam geldi.
Ben neden bu kadar silah var?
Kralım ben de anlamadım.
Bir şey mi yapmışlar adamlara?
Spamlanmış sanki.
Kralım adam geldi kralım. Musti adam geldi Musti. Lan biri de spam kill yapıyor burada.
Nerede?
Kralım birisi geliyor herhalde.
G4'ümüz eksik.
Kralım birileri geldi.
Gördüm.
Oo evet kralım birileri
Lan bir.
Değil mi?
geldi.
Öldürdüm kralım. Oha lan bu ne?
Aferin. Dürbün buldum.
Ne bakıyorsun lan? Lan bu da Mustafa bak. Adaşın kanka. Abi kanka bak dağda biri var, dağda biri var.
Bakmayın hiç anlamasın. Benim en güzel skinimin olduğu silah var burada.
Pompalıyı aldım.
Tamam. Adam öldü.
Ben öldürdüm kralım. Oğlum dur lan kill kazak. Evet kralım, ne yapalım şimdi?
Odun kesin.
Odun keselim. Gel Mustafa. Evet kralım, hemen kesiyoruz.
Tabii ki kralım.
Her şeyini.
Mustafa hemen kes, hemen kes abi. Kestik kralım. Şimdi ne yapalım? Tamam.
Kesin ağaçları bana bir tane 2x2'lik ev yapın. Bak, kulübe yapın bana hemen.
Tabii kralım.
2 çarpı 2. 2 çarpı...
Hı. Bir sen, Necmi sen de şöyle dans et bakayım. Monticola sen de şöyle dans et.
Ben mi?
Topya aç bir tane şöyle dans et. Aman. <laughs> Dans edin bakayım.
Tamam kralım.
Buradaki en yakışıklınız kim?
Kralım kralım.
Ne? Heh. Bu sensin kralım.
Benim kralım.
Evet benim, aferin.
Aslında benim ha. Evet.
Bizim hükümetimizin bayrağını dikiyorum. Burası Ugabuga hükümeti artık.
Hayır, içecekler tim değil mi komutanım? Komutanım oğlum, ben komutanım. Kralım.
Burası artık bizim, tamam mı? Ugabuga krallığımız.
Uga buga. Tamam, Uga buga kralım.
Hadi bana Ugabuga krallığının ilk evini yapın.
Şimdi bunun etrafından mı döneceğiz? Kralım.
Ha, evet. Böyle. Oma giri çok iyi, böyle dönün bakayım. <laughs>
Tabii kralım.
<laughs> Tamam.
Uga buga uga. Geçin, geçin bakayım. Geçin şuraya. Önüme geçin. Sıra olun. T'ye ellerinizi kaldırın yukarı. Bana böyle böyle yapın. Kralımız çok yaşa yapın bana.
Tamam. Kralımız çok yaşa. <laughs> Ha.
Kralım çok yaşa.
Ben kimsenin önünde diz çökmem lan.
Buga buga kralım çok yaşa.
Uga buga. <laughs>
Ya bana bir tane 2x2'lik ev yapın bana.
Hemen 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 kıralım şuraya hemen.
Üşüdüm üşüdüm. O kadar iş yapıyorum ki ben. Artık üşüdüm üşüdüm ya.
Tamam hemen kıralım. Mustafa ağaçları getir kanka. Vallahi sabahtan beri saray yapıyoruz anasını satayım ya.
Yapacaksın. Ne dedi, bir şey mi dedin sen?
Yok yok kralım. Kendi kendime konuşuyorum. Lan detonate'in ne alaka? Lan deto varmış sende.
Kral bakmıyorken kaçalım. Biri geldi. Kralım biri geldi. Kralım birisi öldü. Kralım ikisi de ölecek. Mermim bitti kralım.
Arkadaşı da var, arkadaşı da var artık.
Kralım mermim bitti, onun canı çok az.
Şurada arkadaşı var.
<laughs> Ananı satayım. Adamlar versusçu.
Burası bizim artık krallığımız olsun, tamam mı?
<laughs> Tamam kralım. Burası artık bizim krallığımız. Artık üşümeyeceksiniz.
Onun mermisinin ID'si kaçtı?
Üşümek istemiyorum. Bıktım ben üşümekten ya.
100 100 133 müydü neydi lan?
Allah Allah.
Allah belanı, ne aldım ya?
Ben şurada bir tane hobi yapacağım.
Onun kodu ne? 100 kaçtı?
34. Ha. Anam bu da değil.
Ha 130.
Anam para gidiyor. Slash slash buy dragon fang
Ben şoplu diyordum ya.
box.
Hiç para yok ki, ben fakirim ya.
Geçer. Bunun ismi ne ya?
<laughs> Dur bakayım. Dragon Fang. Neydi ki kan? 132 değil mi oğlum? 132 ise 131 de olabilir lan.
Buldum.
Ne? Kaçmış?
Lan biri beni öldürdü. Biri beni öldürdü.
Kralım hemen öldüreceğiz onu. Kanka Dragon'u sakla, Dragon'u sakla.
Kralım onlar bizde. Dragon gidiyor kralım, çok pahalı bir
Attım, kabul edin.
<laughs>
geldi.
Hemen kabul edin lan.
Kanka kanka.
Öldü. Öldü kralım.
Helal helal.
TP attım kola.
Kabul ettim kralım.
Kralım geliyorlar. Geldi kralım. Dalıyorum ben kralım.
Onu satayım.
Öldü kralım. Kralım içimdeki versiyonu ya.
Allah'tan yanımıza versusçu almışız.
Bende 4000 lira var.
Kralım kazıklandık.
Benim tetiğe girerken canım böyle yoruluyorum, anlıyor musun?
Kralım TP atın, yorulmayın çıkarken.
Evet.
Bekleyin kralım.
Ne köleden uzman köleye çıkartıyorum.
Teşekkür ederim kralım. Ananı satayım.
Kralım geldiler.
<laughs>
Kralım basıldık. Kralım bunu yumruklayalım mı? Yumruk manyağı yapalım mı kralım bunu?
Yakışıklı adam bizim Ya.
Varmış, hemen kırıyorum.
Kralım buraya kadarmış.
<laughs> Adam o.
Ben sizden intikam alırım. Çok yakınım. Dibinizdeyim ben sizin. Siz öldünüz ki. Kraliyet gazabına uğrayacaksınız birazdan.
Monty gel gel. Kolay gel gel gel.
Demek kralınızı satarsınız. Öyle Yemedim yedirdim, içmedim içirdim.
Kanka burada burada bak. Burada burada. Burada burada. Kran TP atın, kran TP atın.
Nasıl peki araba alıyoruz?
Kran TP atın, ben Mustafa'yı öldürdüm. Lan beni niye öldürüyorsun lan? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla bu tür videolardan istiyorsanız açmayı beğenmeyi unutmayın. Bu arada ikiniz de hoş geldiniz yani.
<laughs>
<laughs> Oğlum ne diye neydi lan ona dur.
Ya, hoş geldin.
İyi.
İyi ki geldiniz.
Ne deniyordu?
Hayır. Ha, geldiğiniz için teşekkür ederim beyler.
<laughs> Rica ederiz.
<laughs> Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere, bay bay.